Şu anda bu videoyu nereden izliyorsun? Belki odanda, belki iş dönüşü kulaklığında yoldasın. Ama aslında bu an senin için sıradan bir an değil. Çünkü belki de bu video Allah'ın sana sessizce gönderdiği bir hatırlatmadır. Bu gece birlikte niyetin görünmeyen ağırlığını, iyiliğin perde arkasını ve sevabın gerçek anlamını konuşacağız. Ve göreceksin ki bazen yaptığın bir iyilik seni yükseltmez. Çünkü içinde gizli bir benlik payı vardır. İbn Arabi'nin sözleriyle her amel niyetin rengini taşır. O halde kalbini aç. Çünkü bu video sadece bilmeni değil, hissetmeni isteyecek. Abone olmadan geçme. Bu yolculukta ruhunu besleyecek daha birçok hikaye seni bekliyor. İyilik. Ne kadar saf, ne kadar asil bir kelime değil mi? Birine yardım etmek, bir açın karnını doyurmak, bir yetimin başını okşamak. Ama İbn Arabi der ki, her iyilik Allah'a ulaşmaz. Çünkü bazı iyilikler kendi nefsinin gölgesini taşır. Yani sen birine yardım ederken içinden şu geçiyorsa, ne güzel bir insanım. Allah baksın, ben elimden geleni yaptım. Belki bu sevap bana cenneti kazandırır. İşte o anda iyiliğin yönü değişmiştir. Çünkü o iyilik Allah için değil, benliğini onaylatmak içindir. Ve İbn Arabi bu noktada çok nettir. Amel sahibinin niyeti kadardır. Yani senin yaptığın işin değeri görünmeyen bir noktada niyetinin özündedir. Bu noktada küçük bir hatırlatma. Kalbine dokunan bu anlatımı beğenmeyi unutma. Bu beğeni sadece bir tıklama değil. Bu bilgeliğin daha çok insana ulaşması için bir dua gibidir. İbn Arabi'ye göre sevap, yapılan eylemin değil, taşıdığı mananın karşılığıdır. Bir insan aynı eylemi yapar, biri yükselir, diğeri alçalır. Peki neden? Çünkü biri Allah için, diğeri kendisi için yapmıştır. Kur'an'da şöyle buyrulur. Onlar Allah'ın rızasını dileyerek verirler.
Bu ayetin altını İbn Arabi şöyle açıklar. Bir iyilik ancak Allah'ın rızasını ararsa sevaba dönüşür. Rızayı değil, sonucu ararsa o dünyevi bir karşılık olur. Yani sen iyiliği cennet için değil, Allah'ın hoşnutluğu için yaptığında, o zaman yaptığın şey ilahi terazide gerçek ağırlığını bulur. Ama bana sevap yazılsın düşüncesiyle yaptığında, o artık bir ticarettir. Allah ticaret değil, teslimiyet ister. İbn Arabi der ki, insanın içinde farkında bile olmadan ben diyen bir gölge yaşar. Bu gölge bazen iyilik kılığında gelir. Sana yardım et, ver, affet der ama niyeti seni yüceltmektir, Allah'ı değil. Ruhun en büyük imtihanı budur. Kendini iyilik perdesi altında gizleyen benliği fark etmek. Belki sen birine yardım ettin ama o sana teşekkür etmedi. İçinden kırıldın. Bari bir teşekkür etseydi dedin. İşte o anda niyetin saf değildi. Çünkü o iyilik Allah için olsaydı teşekkür beklemezdi. Sevabın kaynağı ne yaptığında değil, kimin için yaptığında gizlidir. İbn Arabi'nin en çok vurguladığı şeylerden biri şudur. İyiliği gizli yap. Çünkü gizlilik niyeti temizler. Gizli yapılan iyilik benlikten arınır. Çünkü kimse görmez, kimse bilmez. O anda sadece sen ve Allah varsındır. İşte o anda yapılan her şey doğrudan sevap olur. Çünkü o ilahi bir sohbet gibidir. Bir insanın kalbinde Allah'tan gelen bir çağrı yankılanır. Ver ama gösterme. Yardım et ama anlatma. Bağışla ama unut. İbn Arabi der ki, Allah'ın sırları gizli yapılan amellerdedir. Bugünün dünyasında iyilik bile sahneye çıktı. Birine yardım eden hemen paylaşır. Bir sadaka verilir, bir video çekilir. Bir tebessüm bile izlenme uğruna olur. İbn Arabi bu hale asırlar önce işaret etmişti. Amel, niyetin niyetine göre değer bulur. Yani bir iyilik yaparken kalbinde bunu görsünler duygusu varsa, o iyiliğin sevabı dünyada biter. O ilahi terazide değil, beğeni sayısında ölçülür.
Gerçek iyilik sessizdir ve Allah sessiz yapılanları sever. İbn Arabi der ki, bir amel eğer Allah içinse seni Allah'a yaklaştırır. Eğer kendin içinse seni sadece kendine döndürür. Bu yüzden aynı namazı iki kişi kılar. Biri arınır, diğeri yorulur. Aynı sadakayı iki kişi verir. Biri yükselir, diğeri tükenir. Çünkü Allah niyetin özünü tartar. Ruhun hangi titreşimde verdiğine bakar. İbn Arabi'ye göre kalp bir aynadır ve her amel o aynaya bir görüntü bırakır. Ama kalp kirli ise o görüntü çarpık görünür. Bu yüzden der ki, kalbini arındır ki amellerin Allah'a yükselsin. Yani sevap, eylemin değil, arınmış kalbin yankısıdır. Bir kalp ne kadar safsa, yaptığı iyilik o kadar derindir. Bu noktada eğer bu anlatım kalbine dokunduysa, videoyu beğen, yorum yap ve paylaş. Çünkü bu mesajın ulaşacağı bir ruh var. Ve belki de o ruh senin paylaşımla uyanacak.
İbn Arabi der ki,
gerçek sevap ne verdiğinde ne aldığındadır. Kendinden geçtiğinde başlar. Yani iyiliği yapan sen olmaktan çıktığında, sadece Allah'ın bir aracı olduğunda, işte o zaman yaptığın iyilik sonsuz bir yankıya dönüşür. O an senin elin veren el değil, Allah'ın rahmet eli olur. Sen sadece vesilesin ve o anda amel değil, varlık sevaba dönüşür. İbn Arabi'nin bu öğretileri bize şunu hatırlatır. İyilik, dışsal bir davranış değil, içsel bir teslimiyettir. Sen Allah için verirsen her şeyin karşılığı vardır. Ama kendin için yaparsan her şey boşa gider. Allah kalplere bakar ve kalp görünmeyen niyetin evrenidir. Sevgili dostum, eğer bu video sana bir şey hatırlattıysa, belki de bu mesaj sana özellikle gönderilmişti. O halde bu ışığı sadece kendine saklama. Beğen, paylaş ve abone ol. Çünkü her paylaştığın video bir kalbe daha ulaşır. Ve belki o kalp senin sevabın olur. Unutma, her iyilik sevap değildir. Ama Allah için yaptığın her niyet ebedi bir yankıdır.